Evet, seni dinliyorum.
Ya yapma böyle Vildan.
Ne yapıyorum ya? Konuş ne diyeceksen. Zorla getirdin, susuyorsun karşımda.
Bak şimdi olaylar göründüğü gibi değil. Ben o programa işle ilgili çıktım aslında.
Ne işi?
İnternet işleri, Instagram, YouTube falan.
Ne alaka?
Ya şimdi biz bir YouTube kanalı açtık. Oraya video falan atıyoruz. Televizyonda reklam olsun diye çıktım ya.
Bundan bana ne?
Ne demek bana ne ya? Trip attın ya televizyona çıkmışsın diye.
Televizyona çıkmışsın diye mi? Konuyu saptırmaya mı çalışıyorsun şu an? Ayrıca trip falan atmadım. Beni eski sevgilinle mi karıştırıyorsun acaba? Şekil olarak benzeyince kafa olarak da öyle düşünün herhalde.
Ne alakası var ya? Ayrıca hiç benzemiyorsunuz bence.
Kafa olarak mı, şekil olarak mı?
İkisi de ya. Şş. Mesela o böyle sinirlendiğinde falan daha bir sert konuşurdu. Kaşlarını çatardı. Saçlarıyla falan oynardı. Gözlerini dikerdi üstüme böyle. Değişikti yani. Ben de hemen gönlünü alırdım tabii. Çok geçmeden o da yumuşardı. Omuzlarını çekerdi böyle, naz yapardı şapşal kız. Dudağının kenarıyla bir gülücük atardı bana şöyle. Ben de hemen yanaşırdım ya. He? Şirin kız falan derdim, güzel sözler söylerdim. Sonra elimi yavaşça omzuna atıp çaktırmadan kendime doğru çekerdim. Vücudumuz temas ederdi sıcak sıcak. Derken bu cıgar çıkartırdı hemen. Orama elleme, burama dokunma. Çok aksi bir kızdı ya. Şş. Tam da hatırlamıyorum şimdi biliyor musun? Yüzü böyle hayal meyal kalmış aklımda. Aman boş ver canım şimdi onu mu konuşacağız? Geçmiş zaman ya. Şş.
Bence tam geçmemiş. Ya da sen o geçmiş zamanda tutuklu kalmışsın diyelim Mahmut.
Hadi laflara bak hele. Ne alakası var ya? Yok öyle bir şey.
Üf, ben gidiyorum.
Ya saçmalama Kezban, otur şuraya. <laughs> Kezban beni andı herhalde. Hay Allah. Bazen olabilir böyle şeyler ya. Şş. Ya he he. Seni beynine sokayım Mahmut.